Çaresizlikler birikip omuzlarına çöktüğünde sana omuz olan biri, uzaktan da olsa üşüyen yüreğini ısıtan biri, acılarını görüp yaralarına merhem olup gözyaşlarını silen biri olmalı arkadaş. Varlığıyla hayata tutulacağın biri olmalı. Nasırlı ellerine toprak gibi yakışan biri. Çorak sevdalardan uzak, yağmur misali yüreğine yağan biri. Başka bedenlerde sönmek yerine hayaliyle sevişeceğin biri olmalı arkadaş. Ruhunu yeşerten biri olmalı. Seviyorum dediğin anda yüreğini serçe misali titreten biri. Kurban olurum sana, seven o yüreğine diyen biri. Dudağının kıyısından aşka tutunup avuç içlerini öpen biri olmalı. Engin denizler gibi sevdasıyla bütün fakirliklerini unutturan biri. Öyle günübirlik sönenler gibi değil, tüm dileklerini yüklediğin yıldız misali, bedeninde kibrit kibrit yandığın biri. Sevdanla hayat buldum, gözlerinde öleyim, son nefesime seni sakladım diyen biri olmalı. Bedenimi nefesimle, yüreğimi sevginle, dudağımı isminle mühürledim diyen biri. Hiç gelmesen de bekliyorum diyen biri. Seni hesapsız, seni çıkarsız, sevdim, seveceğim diyen biri. Varlığıyla sarhoş olduğun, yokluğuyla öldüğün biri. Sen bana aşk diye seslen, ben seni ömrüm diye duyarım diyen biri. Olmalı arkadaş. Biri olmalı. Biri olmalı.